Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız ve Küçük Yeni Emirko ile olan eğlence ve keyif dolu paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Yeni sık sık zaman ayıran güzeller güzeli oyuncumuzun bu muhteşem, bu tatlı paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalımı izleyip memnun olup yorum yazıp beğeni atıp, beğeni atıp yorum yazıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.